Ya men yuraca fil kıyameti haythu la ummun turaca fin necati ve la ebu. Burası Segah Sika aslıydı. Sonra Fa diyeze çıkıyoruz ve Sika Türki. Araplar da öğretirken Sika Türki derler. Ya men yuraca fil kıyameti haythu la. Sonra mi'ye çıkıyoruz ve Sika Mısri ile Segah'ın kararına dönerek bitiriyoruz. Çok tatlı bir yer burası da. Ummun turacca fin necati ve la ebu. Bunun şimdi bir versiyonu da yerinden okuyalım. Tamam mı? Evde ikisine de çalışın. Bu dört sesti. Çok fazla tiz yerlerde fazla yoktu. Dolayısıyla biraz çıkarıyoruz. A, si, la, si. Bazı yerlerde la'ya çok vurgu yapıyor. Dikkat mesela. Neresi? Ya men yu, bak yu, raca. Yani şöyle yapmayın. Ya men yura, yura. Hocam neresi yanlış buranın? Çünkü la diyez vurgusu yok o. Tabi ya men yu, yuraca fil, fil, bak fil kıyameti sol. Haythu la ummun turaca fin neca, fin nece. Burada bazıları aşağı iner ve kaybeder. İnmeyin. Fin nece, yani si do re. Yemmim nahvel fin necati ti ve la Bu. Asli en fazla fa diyeze çıkıyor arkadaşlar. Tamam mı? Sonra fa diyeze alıyoruz. Ya men yura bir ha iki ha üç C üç defa name yapıyoruz. Fil bir iki kıya kıya yani sifa kıyameti. Bu vurguyu yaparsak çok tatlı olur Segah. Kıyameti hay. Bir de şunu yaparsak burada güzel olur. Yani Sika Türkiye demelerinin sebebi birazcık teganni falan. Ben bir hocaya sormuştum. Niye Sika Türkiye diyorsunuz? O şöyle yapıyor. Ya men yuraca. Bundan dolayı diyorlarmış yani. Sorduğum için, bildiğim için yani. Biraz Türkler diyor şey yapar diyor böyle hani egzecere e, dedi aynen Arap hoca.
Name. Uğrak.
Yani İngilizce <laughs> lafzı kullanarak onlar dedi egzecere yapar dedi.
Neyse.
Yani tam Arapça nasıl dedi bilmiyorum ama ben yani hatırlıyorum yani. Egzecere yapar dedi. Ben de dedim hani e, ne anlamda? Alaka dedi. Yani dertli. Sonra Ferdi Tayfur geldi o an aklıma gerçekten ya. Ya men yuraca fil kıyamet. Aynen böyle okudu.
Türkiye.
Bilmem, biraz anlatabilmiştim olay. Olayı size anlatmak için yaptım bunu. Evet. Başka nereye vurgu yapacağım? Şu an detayları veriyorum size. Ummun. Burada da mi'ye geliyoruz, tamam mı? Ummun. Yani Türkiye'de en çok en son sola çıkıyoruz. Sol. Sole çıkıyoruz. E, Mısri'de de e, mi'den alıp aşağı doğru iniyoruz. Şeye yine sol vuruyoruz yani burada. Ummun turaca fin necati ve la. İşte burası sol. Ve la. Ha, tam merdiven. Ha, la diyez. Ha, bu. Ve la.
Re, do, si, si, re, do, si, si. Yani güçlüsünden bitirirken ebu.
Si.
Evet, şimdi parça parça ben okuyorum, sonra siz okuyorsunuz.
Asli mi hocam?
Asli. İyi dinleyin. Ya men yuraca. Buraya kadar. Bir daha okuyorum. Ya men yuraca. Ya men yuraca fil kıyameti. Fil kıyameti. Çabuk siz yaptıkça ben de devam ediyorum. Yoksa orada duracağım. Fil kıyameti. Fil kıyameti. Ya men yuraca fil kıyameti. Ya men yuraca fil kıyameti. Haythu la, haythu la ummun turaca, ummun turaca fin necati, fin necati. Çok net bakın. Fin necati, fin necati ve la ebu ve la ebu. Re, mi, re, fa natürel, fa, yani fa diyez değil. Fa, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, si. Ve la. Acele etmeyin hiç inerken bak. Orada bazen böyle dertli dertli Segah bunu yapar yani. Ve huve ala kulli şey, böyle dertli. Ve la ebu. Buraya yapıyoruz. Ve la Kademe kademe, mertebe mertebe. Notalar gözünde canlanmıyorsa şöyle yapın yani. Ve la bir, iki, üç iniyor, sonra bir yukarı çık. Ve la ebu. Tamamen şu yani. Ve la, evet. Ve la, ve la ebu. Evet. Re, do, si. Si'de yine duruyoruz yani. Burayı sıfır yapalım. Ve la ebu.
ولا
Evet. La diyezi biraz daha dursa ama güzel oldu. Başka?
ولا
Evet. Orada yine bir gırtlağını yaptın yani. Güzel. Evet. Hocam.
ولا
Güzel. Herkes bir küçük farklılık yapıyor. Neden? Çünkü yani kimisi Abdüsamet oluyor, kimisi Minşavi oluyor, kimisi Abdü- Mustafa İsmail oluyor, kimisi işte İsmail Biçer oluyor, kimisi ama Davut Aktepe yani olamıyorsunuz bir türlü.
Davut Aktepe.
İlla bir eksiklik yapıyorsunuz, olamıyorsunuz orasını. <laughs> Evet. Hayrettin Hoca olma, sen Davut Hoca olma, olma bakalım mesela.
ولا
Evet, bu da Hayrettin Hoca oldu mesela. <laughs> Evet. Güzel, herkes de ayrı güzellik. Musa Bey. وَلَا ebu.
ولا
Evet. Herkes herkesi dinliyor değil mi? İçinizden hepiniz bir şeyler düşünüyorsunuz. Ama mesela Musa Bey hakkında hepinizin ortak fikri şudur. Ben o, okuyabiliyorum yani düşünceleri.
Segah yaptı. Her ne kadar bazı yerlerde tam olmadıysa da segah oldu. Sonunda si'ye geldi. Biraz daha gelseydi si'ye güzel olurdu. Ama Musa Bey kendine göre dolaştı ama segah dolaştı. Şu bizim okuduğumuzun aynısını modomot yapmadı ama önemli değil ki onu yapması. Dediniz içinizden inşallah. Yani önemli değil bunun aynısını yapmak. Bu, bunu yapmaya çalışın. Bu sizde en güzel formatı yani. Uğraşılmış, çalışılmış, yapılmış. Ama buna yakın dönüşleriniz de hepsi güzel. Şimdi mesela e, kamera açıkken bir reklam yapayım. Mesela Üsküdar'a en çok gereklilerden birisi. Niye? Çünkü geldikten sonra biz ses kontrolü üzerinde çalışma yapmadık. Erkan Bey geldikten sonra genelde direkt ki ilk derslerde daha çok ses kontrolü yapıyoruz ya.
Hmm.
Sendeki en büyük eksiklik o. Ses kontrolü. Mesela Üsküdar'da dersler başlayacak, ses kontrolüyle başlayacak. Yani bir önce kendi sesimizi kontrol etmemiz lazım. O nazariyatlar, o solfejler, o ilk dersler biraz böyle o sesin üzerinde çalışmalar. O Gelibolu, Tatvan, Ordu, Van'dan tutun, ne bileyim e, Lasi, o sesler oturduktan sonra sen o kısımda yoktun mesela. Onun eksikliğini hep hissediyorsun yani. Yoksa sesin güzel, icran güzel, okuyuşun güzel. Bir tek o sesi e, kontrol sıkıntısı var.
O hem ses kontrol hem de namelerde zaten şey tamamen kafama göre.
Nameler ne? He, nameler çözülür ama ses kontrol.
İşte o.
Ben şu an şu, mesela si bemol basmalıyım. Si natürel basmalıyım. Bu şuna benzer. Mesela Hicaz dediğimde sizin şunu yapmanız lazım. Bak, Hicaz dediğimde hayalen bak. La. Bu la'yı siz la da deseniz olur. La da deseniz olur. O önemli değil. Ses göçürme dersinde onu işleyecektim. Mesela la dediniz. La. Hemen si'yi şöyle yapacaksınız bak. La, si. Bak. Si çekiyorsun yani. Sürü, sündürüyorsun. Çünkü onu bemolleştiriyorsun. Dört, dört adım getir. La, si, do. Bak itiyorsun. Do, re. İttiğin için re'ye yakın. La, si, do, re, do, re değil. Do, re. Çünkü yaklaştım do, şey, si, do'yu ittiğim için re'ye yaklaştım. La, si, do, re. Mesela şey yapacaksın. Rast yapacaksın. Sol, la, si değil bak. Sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol. Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz daha segah hissettireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi daha çok hissettireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi daha çok Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüğünüzde model model istediğiniz yapın veya Bismillah, bak Bismillahi, o da çok hissettiriyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok uzatmıyoruz ya. Hi, ra, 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 ra. Şimdi sonuncuyu bir de yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bak zaman varsa hani daha hi. Şimdi
Yok yok hocam bölmeyeyim diye. Bu enel fakiru ileyke ya Rab segah mı hocam? O başı.
Segah var, Hicaz var onda.
Bu, yok şu iniş sanki bana orada bir şey var.
Evet, evet segah. Ama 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 e, daha çok Hicaz onun. O Hicaz segah karışımı bir ilahi.
Bu besmeleyi solda dursak rasta mı dönüşüyor?
Rasta dönüşür tabii. Bak so. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Yani ama hoş değil. Niye? Çünkü genel seyir segah sadece bir nota değişmeyle, yani e, ben bunun çok örneklerini verdim ama şunu demek istemiyorum. Siz istediğiniz makam yapın, sonra gelin bir başka durakta durun, o makama girdiniz olmuyor. Yani çünkü arızalar olmuyor.
Karakteristik evet.
Karakteri, karakteristik özelliği hepsi birlikte olursa o makam olur. Ama sen o makama geçmek istiyorsan böyle kulak tırmalar ama. <coughs> Evet, tekrar. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Huvallahu ellezî la ilahe illa hu.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Alimul gaybi ve'ş-şehâde.
عالم الغيب والشهادة.
Huve'r-Rahmanur-Rahim.
هو الرحمن الرحيم.
Huvallahu ellezî la ilahe illa hu.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Alimul gaybi ve'ş-şehâdeti huve'r-Rahmanur Rahim.
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Huvallahu ellezî la ilahe illa hu. Hadi bakalım. Oradan şifrelememiz gerekiyordu. Hangi makam? Ondan sonra hangi makam?
Beyati
Huval Huvallahul halikul bari'ul musavvir.
Sabah.
Huvallahul halikul bari'ul musavvir.
Tekrar söyle.
Lehul esmâul husnâ. Neyse.
له الأسماء
Lehul esmâul husnâ.
الحسنى.
Lehul esmâul husnâ.
له الأسماء الحسنى.
Lehul esmâ. Çok önemli burası. Lehul esmâul husnâ.
له الأسماء الحسنى.
Lehul esmâul husnâ.
له الأسماء الحسنى.
Lehul esma, lehul esma. Bak aynı ses. Lehul esmaul husna.
Lehul esmaul husna.
Lehul esmaul husna.
Lehul esmaul husna.
Evet bak iki farklı kari. Yani ikisi de aynısını yapıyor. Kimisi biraz farklı, kimisi farklı. Bu işte. Lehul, lehul esma.
Lehul esmaul husna.
Çok güzel. Bu da ayrı bir kari. Kari geleceğin işte Türkiye'de meşhur olacak bütün böyle Mustafa İsmail'leri, Abdüsamet'leri unutturacak karileri olabilir. Gerçekten çalışsa olabilir tabii. Lehul, lehul esma.
Lehul esmaul husna.
İşte bu da başka bir kari. Şimdi Ragıp Mustafa Galveş kötü mü okuyor? Yani öbürü öbüründen de hepsi ayrı güzel okuyor. Çünkü hepsinin tavrı farklı. Kimisi daha siz bunları kiminiz böyle bıraksak bir kiminiz biraz daha dertli okur. Aynı makamı farklı uygular. Lehul esmaul husna. Beraber. Lehul esmaul
Lehul esmaul husna.
husna. Şunu yapmaya çalıştım. Lehul esmaul husna.
Lehul esmaul husna.
Lehul esmaul husna.
Lehul esmaul
Şu sıkıntılar var ya, şu iyi öğrenildiğinde hepsi çözülecek. Çünkü nereden başladığın, mesela biri mi'den mi başlıyor? Birisi si'den başlıyor. Birisi fa diyezden başlıyor mesela diye hep ben söylüyordum bunları. Çekilmişse seyredin. Mesela diyelim ki Turki fa diyezden başlıyor. İşte Mısri mi'den başlıyor. Sonra fa'ya vuruyor. Fa'yı natürel yapıyor. Bunların hepsi model kalırsa. Bitiriyoruz. Lehul esmaul husna. Lehul esmaul husna. Yusabbihu lehu ma fis semavati vel ard. Peki bu nedir sizce? Asli mi, Türki mi, e, Mısri mi? Lehul esmaul.